Size bir sorum var. Sizce işletme öğrencileri dersleri ektikleri gün ne yaparlar? Bu videoda bunun cevabını öğreneceksiniz. Hadi gidelim.
I'm the source, stay the course, start revolutions. The teacher, I know my worth. I'm evolution, no ego. Where we go, always grow. Yeah, we know. And I know that it blows your mind. Yeah, it blows your mind. How do I do it? So effortlessly. How do I do it? In my How do I do it? You know that it comes from within. Nothing can stop me now, 'cause I was built for greatness. I was built
Hava da sıcakmış bugün. Gidiyoruz. Şu an nereye gittiğimizi düşünüyorsunuz? Aslında derslere eksem de okula gidiyorum. <laughs>
for greatness.
E, onu da not edelim. E, her öğrendiğiniz şey bir fayda olarak kalıyor.
I'm the ruler, I'm the giver, I'm the leader.
Kurs başkanıydı. E, gerçeği bence ama özellikle
I'm the dreamer, I'm the future, I'm the keeper.
Da e, tanımlayalım. İnanıldığında ancak gerçekten başarı.
You never see me without my crown. I go high when they try to bring me down. Eh. And I know that it blows your mind. It blows your mind. Ooh, how do I do it?
Zorluklar neler oldu ve bu zorlukları aşma sürecinizde
So effortlessly. How do I do it? In my sleep. How do I do it?
Bir işletme öğrencisi dersleri ektiği gün ne yapar?
Fırsatları değerlendirir.
Akademik hayatında yaşayamayacağı deneyimleri elde eder.
Network yapıyorum.
Bir derse gitmek mi yoksa bir etkinlikte düzenleyen olmak mı?
Uyur.
Hayır. <laughs>
Derslere ektiğimizde genelde farklı yerlerde konferanslarda oluyoruz ya da konferans organize ediyoruz ya da sosyal aktivite yapıyoruz. Evet, bizler de kalkülüs alıyoruz. Fizik almasak da bizlerin de dersleri ağır ama sosyal hayatta da dengeleyebiliyoruz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bir işletme öğrencisi okul hayatı dışında da aktif olmalı ki okuduğu bölüm ve okuduğu okul ona bir değer katsın. Ve evet, bu video bu kadardı. Biraz kısa bir videoydu ama umarım beğenmişsinizdir. Ve eğer buraya kadar geldiyseniz de kanalıma abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.